Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen Hakk'a tevekkül kıl, tevfiz et ve rahat bul. Sabreyle ve razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hallâk-ı Rahim oldur, Rezzak-ı Kerim oldur, Faili Hakim oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme. Hak'tandır o, reddetme. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gamı teşvişler. Ol hikmetini işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Dilden gamı dur eyle, Rabbinle huzur eyle, tevfizi umur eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen adli zulüm sanma, teslim ol, o da yanma. Sabret, sakın usanma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şu niçin şöyle, yerincedir o öyle. Bak sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma. Sen nefsine yan çıkma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hoş sabrı cemilimdir, takdiri kefilimdir. Allah kim vekilimdir, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Naçar kalacak yerde, nagah açar ol perde, derman olur her derde, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Her kuluna her anda, geh kahru geh ihsanda, her anda o bir şanda, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Az ye, az uyu, az iç, ten mezbelesinden geç, dil gülşenine gel göç, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu nas ile yorulma, nefsinle dahi olma, kalbinden ıra olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geçmişle geri kalma, müstakbele aldanma, hal ile dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her sözde nasihat var, her nesnede zinet var, her işte ganimet var, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş, Allah görelim netmiş, ne etmişse güzel etmiş.